Selam arkadaşlar, Yeni Başlayanlar serisine devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi şu anda C on üçe başladık arkadaşlar. Şu anda bayağı iyi yol kat ettik sayılır. Ee, birçok şeyi yaptık yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şu anda bir kışlaya on ikiye çektim. Diğerlerini yine yedide bıraktım. Tek kışla yükselterek gideceğiz dediğim gibi. Hızlı bir şekilde C yirmi ikiye doğru gitmeye çalışacağız. E, askeri eğitim sahasını da yükselttim ve yükseltmeye devam ediyorum. Ee, dediğim gibi yürüyüşe çıkan ordu sayısını yükseltmek çok önemli arkadaşlar. Her konuda önemli. Çünkü C on beşe geldiğimizde yıldız harabeleri açılacak biliyorsunuz. Ee, buraya şimdi iyi bir savunma yapmamız gerekiyor ki fazla şey toplayabilelim oradan parçacık. Ee, bunun için de iyi bir ordu göndermemiz gerekiyor. Ee, bunun haricinde neler yaptık? Araştırma merkezini yükselttik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ordu yine bayağı bir yukarı doğru çekmeye başladık. Ee, gördüğünüz gibi geliştirmeye de devam ediyoruz yine. Ee, buraya devam ediyoruz. Başka ne yaptık? Ee, şu anda başka, yani gözle görünen başka şeyler yok aslında arkadaşlar. Bilindik şeyleri yaptık hep o şekilde. Teknolojiyi yine yükselttik. Ee, hızlı bir şekilde yükselmeye devam ediyoruz. Yani C, e, kale seviyesini hızlıca yükseltmeye devam ediyoruz. Ee, bol bol yine canavar öldürüyoruz arkadaşlar. Canavar kesiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda, e, on beşinci seviye canavarı bile öldürebiliyorum. Ee, bunun haricinde şurayı biliyorsunuz kabusu bitirdik arkadaşlar. Bunun ilk seviyesini bitirdik burayı. Savaş vahasını komple maksimuma çektik. Ee, şimdi burası acımasız kum kaldı. Burayı yapacağız arkadaşlar. Bunun haricinde sonsuz savaş zaten daha açılmadı ama klasikte hala ilerlemeye devam ediyor. Şu anda on üçüncü seviyeye gireceğiz. on üçe yapacağız arkadaşlar. Hatta on üçü beraber yapalım. En azından videoya hem de bir katkısı olmuş olur. Ee, on iki yine bayağı bir zorladı arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi teknoloji yüksek olması gerekiyor. Ee, yüksek bir teknolojiyle yapmam gerekiyor ki daha iyi hasar verebileyim. Onun için biraz sıkıntılı oldu gibi. Ee, şuraya hemen bir buz atalım. Buraya iki tane şundan atalım. Buraya da aynı şekilde yapalım. Şuraya iki okçu atıp yükseltelim bunun seviyesini hemen. üçe çekelim. Şunları da şöyle yükseltelim. Bu şekilde bir başlayalım.
E, bunu da biliyorsunuz arkadaşlar, bu etkinliği yükseltebilmeniz için hani e, kule hasarını yükseltebilmeniz için e, sizden bazı şeyler talep ediyor. Bunlar da çok önemli çünkü şey yapmanız gerekiyor hani e, teknolojinin yükselmesi gerekiyor misal. Onun haricinde e, canavar becerinizin yükselmesi gerekiyor. Bunlar da önemli şeyler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dizi hemen kaçtı geliyor bize doğru. Şunu hemen bir yavaşlatalım. Tekrar bir hızlıya çekelim. Şuraya çünkü gözcü kulesi atmamız gerekiyor. İkinci seviyeye çekelim. Ee, gözcü kulesi diyorum. Buraya da okçu şey atalım arkadaşlar Tatar raylarından. Ki sıkıntı olmasın. Yine bir şey geliyor bayağı bir. Yükseltelim şunları da hemen. Bir tane şuraya kuralım. Bu hasarının dediğim gibi yükseldi, yükseltebilmeniz için şey gerekiyor arkadaşlar. Hani canavar becerinizin seviyesinin yüksek olması gerekiyor. Ondan sonra buluntu seviyelerinin yükselmesi gerekiyor. Ki e, daha yüksek hasar verebilsin. E, bunlar da tabi ister istemez zamanla olacak şeyler arkadaşlar. Hani bir şekilde bir, şey, bir seferde yapacağı, yapabileceğimiz şeyler değil. E, çünkü o kadar yüksek bir paraya, bütçeye de sahip değil ki o oyuncu. Dediğim gibi e, harcama yapmadan gideceğiz arkadaşlar. Hani hiçbir şekilde bir harcama yapmayacağız. Sadece şey aldım, aylık kart aldım daha iyi içerik çıkarabilmek için size. E, daha kısa sürede daha üst seviyelere çıkabilmek için e, sadece bir aylık kart aldım arkadaşlar. Bir de şey aldım. E, bu bir tane paket vardı, şey paketi bu. İsmini unuttum ya onun. E, büyüme büyüme paketiydi sanırım herhalde. E, büyüme paketi miydi neydi, öyle bir şeydi herhalde. Yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. E, onu aldık sadece. Çünkü o da gerçekten yani alabiliyorsanız, bütçeniz varsa arkadaşlar zaten aylık kart çok önemli. Çünkü her konuda size çok iyi destek sunuyor. E, çok iyi katkı sunuyor size. Yapabiliyorsanız, aylık kart alabiliyorsanız aylık kartları mutlaka alın. Şunları da hemen ikiye çekelim büyük kulelerini. Bakın şu gelen biraz sıkıntılı olacak gibi bir şeye benziyor. Ee, şöyle yapalım. Dörde çekelim.
Umarım kaçırmaz. Kaçmadı. Güzel oldu. Tekrar bire çekelim şunu. Yükselmelerimizi yine yapalım arkadaşlar. Şuralarda tekrar üçe çekelim. Tatarlarını. Bir tane daha geliyor. Umarım yine bunu kaçırmayız. Ee, şunu da üç alayım. Bu kaçtı gibime geliyor sanki. Kaçarsa kötü olacak. Evet, kaçtı arkadaşlar. Bunu maalesef kaçırdık. Gördüğünüz gibi gitti. Ne oldu? Gittiği zaman H B düşüyor arkadaşlar. H B düştüğü zaman ne oluyor? üç yıldızı alamıyorsunuz. Yani e, sadece bir alttaki şeyi alabiliyorsunuz. Tabi bu da sıkıntı oluyor ister istemez. Şey yapalım. Değiştirelim bir daha. Taktiği değiştirelim. Şuraya tatarlarını atalım arkadaşlar. Şuraya büyü atalım. Bir tane de buraya atalım. Bu şekilde gidelim. Bakalım böyle nasıl sonuç alacağız. Dediğim gibi yavaş gitsek, durdura durdura gitsek gidebiliriz aslında ama <coughs> şunları hemen ikiye çekelim. Büyücü kulesini de yükseltelim. Ee, şimdilik böyle iyi gibi. Şuraya da bir buz atalım. Bir tane de tatar şuraya atalım Tatar rayından. Şunu da yükseltelim ve başlayalım. Ee, her şeyi bir seferde yapacağız diye bir kayda da yok zaten. Olur bazen. Ee, gözden kaçırılan, kaçırılan şeyler olabilir. Bunlar gayet normal şeyler. Çünkü e, çok yüksek bir kale, çok yüksek bir teknolojiye sahip değiliz. Onun için tabii dediğim gibi verdiğimiz hasar oranları da düşük oluyor. Bunların da büyük etkisi oluyor tabii. Şunu da yükseltelim. Şimdi şu altlara tatar atacağım birinci seviye. Bunları yükselteceğim.
Biraz önce çünkü bu sol tarafa atmamıştık Tatara'yı. Ee, o yüzden sağlam bir savunma olmadı gibime geldi. Ama şimdi olacak gibime geliyor. Ee, sıkıntısız bir şekilde bunu da atlatacağız gibi. Çünkü biraz da şeyi değiştirdik. Şuralara direkt yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Ee, geldiler hainler, görüyorsunuz, hızlı bir şekilde yine koşa koşa geliyorlar. Gördüğünüz gibi onu da hallettik. Bir dalga daha geliyor. Bir tık daha yavaşlatacağım. Şuraya doğru da alalım. Şunu hemen üçe çekelim. Şunları yükseltmemdeki amaç direkt buradan e, dalgaya, yani gelen dalga canavar dalgasına direkt takviye atsın diye yapıyorum arkadaşlar. Oraya direkt yükseltiyorum. Gerçekten bu oyun çok emek isteyen bir oyun arkadaşlar. Hani gerçekten çok emek harcamanız gerekiyor. Çok fazla aktif olmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde büyümek istiyorsanız bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, bunları yapmazsanız eğer e, büyürseniz bile çok yavaştan büyürsünüz arkadaşlar. Hani çok hızlı bir şekilde büyümezsiniz. Bunun için aktif olmanız gerekiyor. Dediğim gibi bol bol canavar öldürmeniz gerekiyor. E, takas dükkanlarında önceliği e, Lord X P'sine vermeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde seviye atlayabilmeniz için. Bunlar da önemli arkadaşlar. Ee, bunlar gerçekten bunlara çok önem vermeniz gerekiyor ki e, daha hızlı bir şekilde ve daha güçlü bir şekilde büyüyesiniz arkadaşlar.
Bakıyorum bir yığılma oluyor. Dördüncü seviye alıp hemen duraklata duraklata götürüyorum. Böyle yaptığımız zaman daha iyi oluyor çünkü e, canavarlar yavaş hareket ediyor ama bizim Tatar rayları daha hızlı şey yapıyor, hasar atıyor, yani daha fazla atış atıyor. Böyle oldukça daha da iyi sonuçlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten dalganın da sonuna geldik. Ee, üç yıldızla bitirdik. Eğer kaçırdığımız bir canavar vardı ya ilk, ilk elde. Onu yapsaydık iki yıldızla bitirecektik. Onun için de zaten sadece iki ödül alabilecektik ama şu anda üç ödülün üçünü de aldık arkadaşlar. Şöyle toplayalım hemen. Şu görevleri yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şunları bakalım. Gördüğünüz gibi bu görevleri yapmaya devam edeceğim. Şu anda otuz üçüncü seviyeye kadar çıkarttım arkadaşlar görevleri. Ee, bunu yapıp bunu komple bitireceğim. Çünkü çok iyi ödüller veriyor bu da. Bunu bitirdikten sonra bildiğimiz gibi her zaman söylediğim gibi şeye devam edeceğiz. Ee, teknolojiye yine devam edeceğiz. Teknolojiden sonra direkt şeyleri yükseltmeye devam edeceğiz. Burayı da bitirdik. Şimdi hastaneyi yükselteceğim arkadaşlar. Ee, ama onun haricinde öncelikle şu küçük çadırları biraz yükseltmek istiyorum. Çünkü şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu anda limitimiz otuz iki bin arkadaşlar. Hastane limitimiz ama toplam ordu, e, elli iki bin orduya sahibiz. Bu da tabi ister istemez etkisi oluyor. Ee, sadece iki yürüyüş şu anda gönderebiliyoruz. Onun için yine şeyi gönder açmamız lazım arkadaşlar. Teknolojiyi yine açmamız lazım. üç yürüyüşe çıkabilmemiz için. Bunun için de kaleyi şeyi on ikiye yükseltmemiz gerekiyor. Bunu aslında yükseltebiliriz direkt. Ee, böyle olduğu zaman bir takviye dışarı atarız. Yine hastane limitinde kalırız. Ee, bir orduyu dışarı göndeririz. Çünkü daha kalkanı almıyoruz kaleleri. Ee, iç savaş şu anda söz konusu değil. Ee, bir şeyi dışarı atarız arkadaşlar. Ee, ta-, bir takviye orduyu dışarı atarız. Hani hastane limitine kadar geliriz. İki ordu da yine toplama yaptırabiliriz. Bunun için de direkt bunu yükseltebilirim arkadaşlar. Ki o teknolojiyi direkt aktif edebileyim. Ee, ama dediğim gibi öncesinde şu küçük şeyleri biraz yükseltmek istiyorum. Sağlık çadırlarını falan. Gördüğünüz gibi her yükseliş arkadaşlar size ortalama, e, beş yüz daha yaralı limitinizi daha yükseltiyor. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bunlara çok önem vermeniz gerekiyor. Ee, bir de dediğim gibi aktif ittifakta olmanız da çok önemli. Bakın hemen direkt yükseltir yükseltmez hızlı bir şekilde şey yapabiliyorum. Hani, e, ittifak yardımı geldiği zaman otomatikman hemen hızlı bir şekilde bitebiliyor. E, şimdi bunu yapacağım arkadaşlar. Bunu yükselteceğim. E, sonra araştırma merkezini yükselteceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da hastaneyi yükseltip Şu görevlerin, kralın yolunu görevlerini e, bitirmeye devam edeceğiz. E, şu anda gördüğünüz gibi zaten on yedi saatimiz var C on üçe. Sonra ne yapacağız? Direkt kışlayı yükselteceğiz. on ikide şu anda. Kışlayı yükselttikten sonra da direkt C, e, T beşleri basmaya başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde devam ediyoruz. E, videoyu şu anda burada sonlandıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi sorgular, sualler olursa sorun arkadaşlar. Bir bakalım bir saniye. Ee, bir bakalım şimdi bir on altıncı seviye hazır yükselme olmuşken bir test edelim arkadaşlar. Bakalım on altıncı seviyede e, canavar kesebilecek miyiz? Hemen şundan biraz şöyle çekelim. Ha, şöyle yapayım ben. Şu büyücüleri de koyalım işin içine. Bunlara hiç gerek yok. Şunu çekeyim. üç tane düşürelim. Bir. Şunlardan da birer tane koyalım. Bakalım seviye on altıyı öldürebilecek miyiz arkadaşlar? Şu anda maksimum seviye on yedi var gördüğünüz gibi. Çok üst seviyede de kaleler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bunu öldüren fazla kişi yok. Canavar, e, bu canavarı öldürebilecek. Çünkü dediğim gibi hepsi düz sadece yükselmeye gidiyor. Teknoloji, teknolojisi olmayan şeyleri yapıyorlar. Bir tane çiftliğim var arkadaşlar. Aslında size çiftlik hesabını da gösterebilirim. Ee, bakalım öncesinde şu on altıyı öldürebiliyor muyuz? Sanırım biraz zor olacak çünkü ön hat askerleri çok zayıf kaldı arkadaşlar. Bakın hemen size göstereyim. Melekler çok önemli çünkü melekler olduğu zaman <clears throat> daha iyi hasar verebiliyorsunuz arkadaşlar canavara. Gördüğünüz gibi şey yapamadık. Yani yürüyüşe çıkan ordu sayımız büyük olsa bile seviyesi düşük olduğu için e, iyi sonuç alamadık arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Daha yükselmeye devam edeceğiz. Yine on beşlere gideceğiz arkadaşlar. Ay şey yaptık, yanlışlıkla şey gönderdik. Şimdi hemen geri çağıralım. Daha yürü, savaşa dönen or-, daha ordu dönmeden direkt şeyi gönderdiğimiz için şey kaldı öyle. İşte yine on beşinci seviyeyi kesmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Çiftlik için demiştim. Çiftlik hesabına geçeceğim. Tekrar videoyu başlatacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiftlik hesabına geldik. Şu anda C onu başlattım burada da. Çünkü e, C onu direkt başlatıp şey yapmak istiyorum. Taş toplamak da istiyorum arkadaşlar. Taş toplamanı biliyorsunuz. Ya dediğim gibi her zaman odunu, yiyeceği her yerden temin edebilirsiniz ama taşla demir her zaman sıkıntılı şeyler, yükselmeler olduğu zaman. Bunun için iki üç tane çiftlik yapacağım demiştim. Bunlardan biri de zaten şu anda burada. Ee, böyle zaten direkt taş toplamaya başlayacağım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi sadece süvari basıyorum. Çünkü sadece toplama yapmak için e, gerekli bize. Gördüğünüz gibi şu şekilde toplama yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, teknolojiyi de şey üzerine yaptım arkadaşlar. Bakın çiftlik şey olduğu için direkt kaynak üzerine her zaman gidiyorum teknolojide. Şu şekilde. Sadece e, kaynaklara gidiyorum. E, Lord yeteneklerini de göstereyim size. Bakın Lord yetenekte de sadece gelişme üzerine e, yaptım. Ki dediğim gibi çiftlik olduğu için üretim benim için daha önemli çiftlik hesaplarında. E, şimdi burada yine videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. E, seriler gelmeye devam edecek yükseldikçe. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.